Bu kız çok yara veriyor. O ayrı mesele.
Tuncay çok rahatsız. Geçen elemeyi hatırlasanız sen sus ben çıkacağım diyor Tuncay.
Bak hayır.
Meral'i sus Tuncay.
Meral şimdi Tuncay'a çok yara veriyor. O ayrı mesele ama ben biraz ben biraz şöyle bakıyorum.
Ya Kaan'a falan dedikleri neydi öyle? Meral'in.
Şey gibi düşünüyorum.
Programa da renk katmıyor. Ne yapıyor?
Programa da zarar veriyor abi.
Ha. Ben de onu düşünüyorum abi.
Kim?
Meral.
Meral.
Meral tabii. Biz abi buraya kadar getirdik programı içeride de dışarıda da.
Zarar veriyor abi.
O geliyor ileri geri konuşuyor.
Zarar veriyor.
Yaptığı bir şey de yok abi.
Zarar veriyor.
Bir de provokasyona falan başladı. Laf çarpıtıyor.
Tabii yapıyor da yapıyor da.
Anlatabiliyor muyum?
Şimdi bir de mesela ne olacak? Şey, Buket'in yalnız kalması güzel bir şey. Çünkü Tuncay Buket'le hiçbir şekilde iş olamaz.
Tabii aradığını bulamayacak.
Şimdi Tuncay yine kendini yataklara vuracak. Yataklara vurunca yine bunların e, düşmesi demek. Ama ne olacak? Bu sefer Bahadır var. Tuncay'la Bahadır pislik yapmaya başlayabilir ikisi. Yapsınlar, önemli değil.
Şöyle bir şey var Semih. E, Meral'in yerini Buket az da olsa dolduramaz değil mi?
Dolduramaz.
Uğraşır ama dolduramaz tabii.
Dolduramaz. Buket, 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 Buket de zaten.
Pınar'ın yerini Meral bile dolduramadı.
Ya Buket'in oyundan düşmesi düşmemesi çok önemli değil ama ama sonuçta onun tek kız kalması.
Hesap edin. Tabii bir etkisi yok yani.
Yani burada Tuncay iyice e, yıpranacak.
Bir de şöyle bir şey var.
beş kişi, dört kişi kalan kafe bu sefer Bahadır'la flört etmeye, ciddi anlamda flörtleri ileri bir düzeye gidip ismini koymaya çalışacaklar.
Buket'e tüm yük. Öyle bir şey de var abi. Bahadır oraya geçmek istiyor. Bahadır oraya geçmek istiyor.
Yani abi şimdi şöyle bir durum var.
Bir kişi gidince geçecektir.
Bahadır'ı yazsak da gider.
Büyük ihtimal gider. Tabii hiç dillendirmeyelim.
Giderler.
Reklam olmasın.
Ama çok önemli değil. Kalsın. on beş gün sonra gider. Çok önemli mi? Ne? Ne olacak yani? Çok önemli mi?
Kim? Kim?
Bahadır.
Kalsın canım ya. Ben
Kalsın, bana ne?
Tabii abi hiç bize tehdit değil yani, etkilemiyor.
muhatap değilim size yani.
Konuşmuyoruz, oluyor bitiyor. Bir de şöyle bir şey var. Bahadır'ı hiç ilk haftadan sokup dillendirmeyelim ha.
Çapı belli. Çapı belli.
İkinci, üçüncü hafta aradan sokarız.
Dillendirmeyelim değil Altar.
Direkt lop diye gider.
Aynen.
Gittiğini de anlamaz.
Çapı belli adamın. Adamın çapı belli yani.
Onun da çok güzel bir denklemi var. Onun da denklemi.
Tabii tabii tabii.
Şöyle bir
Çok güzel denklemi
Tabii tabii
şey var abi.
var.
tabii. Tabii.
Meral gidince Buket tek kalınca abi
Az bekleyin.
Çapı belli.
Ha.
Ondan diyorum on beş gün çok sağlam durmamız gerekiyor Altar.
Buket'e yük binecek. Buket altından kalkamayacak bu iş.
on beş gün her zamanki gibi.
Hep öyle. Sırf on beş değil yani.
Ama sen mesela e, soru işaretlerini temizlemen gerekiyor herkesin kafasındaki.
Kardeşim ee, beni herkes biliyor ya.
Öyle değil işte Altar ya.
Değil değil öyle değil Altar.
Herkes
Bak herkes aynı şeyi söylüyor sana. Sen diyorsun ki beni herkes biliyor.
rahat duramadı.
Yüz.
Öyle değil Altar.
Öyle değil Altar. Yüz kişi de aynı şeyi mi söyler Altar ya?
Niye abi? Ya biraz moralim bozuk falan diyorlar.
Heh.
O, olabilir yani.
Heh. Heh. Heh.
Hepimizde olabilecek şeyler. Ha, morale eyvallah olabilir.
Sana bir bir tamam.
Bazen düşüşler olabilir.
Bir kardeşim bir aile bir gelirse var ya senin için çok çok
Herkeste olduğu gibi. Dediğim gibi geçen ailemi ben bile ister istemez
Evet, evet.
şahane olacak gülüm ha.
özledim yani. Şimdi yalan yok.
Tabii.
Taş kalpli bir insan değilim.
Tamam. Çok şahane olacak.
Hani annemi falan
Tabii.
Çok şahane olacak gülüm bir.
ailemi görsem çok mutlu olurum.
Aynen. <clears throat>
Ee, yok yani yalan yok yani ailemi özledim bu bir bir daha
Ha.
Tabii ki.
iki.
Ha. Da yakın zamanda o bitecek o işte zaten.
Şey Meral'i, Meral'i çektiğimizde Buket oradaki yük Buket'e binecek, Buket onu kaldıramaz.
Hı?
Beceremeyecek o.
Ya konu aslında bak artık şöyle bir durum var.
Çeviremeyecek.
Meral'i çektiğimizde bunlar öyle yanlışlar yaptı ki Meral'i mesela orada onlara zarar veriyor. Harun zarar veriyor. Buket zarar veriyor. Hangisini yazarsak yazalım aslında onlar biraz rahatlayacak.
Tabii onların işine geliyor. Onlar kendilerinin öncekini yazamıyorlar çünkü yazmaları lazım aslında.
Ama şöyle bir durum var. Hani hani hangisini yazarsak daha iyi olur? Mesela Meral'in gitmesi demek Tuncay'ın yine bir umutlarının gitmesi demek.
Çünkü buradan gitmesini istediği en son kişilerden bir tanesi Meral.
Tabii. Tabii ki.
Öyle.
En son gitmesin.
Ondan önce, evet, ondan önce Harun'la Buket'in gitmesini,
Abi. Abi zaten tahmin
Tabii ki.
evet.
ediyorum ki Meral'i kurtarmak için alt kadroya o yatın o yatın dediklerini ben düşünüyorum.
Tabii ki. En son gitmesini istedi. Serkan bile gitse onun için Meral gitmesin. Gitmesin.
S M S çağrısı yapıyorlardır alt kadroya abi.
Baktım Meral az önce buna trip mrip atıyor.
Buketler için şeyler
Bir şeyler yapıyor.
Yapmışlar, yapmışlar.
yapıyorlardır.
Trip falan atıyor. Bir şeyler yapıyor Meral buna.
Peki Meral gitmez de Serkan giderse.
Gitsin ne yapıyor?
Ha.
Ne yapıyor?
O var çok üzülür biliyor musun?
Oran, oran o zaman kaç?
E Altar, Altar. E bir şey diyeceğim. Bahadır'la Serkan'ı yazalım. Veya hani Harun'la Serkan'ı yazalım. Bence Serkan'ın yine gitme ihtimali var.
Var her zaman var.
Var.
Var yani.
Serkan'ın gitme ihtimali yüksek.
Eskisi gibi oraya çalışmıyor. Renk de katmıyor.
Muhtemelen onu, onu, onu yiyecek kişi belli de.
Evet.
Yüksek abi. Bu yiyecek işte. Ya bu yiyecek. Ya da Bahadır yiyecek.
Evet, evet.
Biri yiyecek yani abi. Ya da Altar yiyecek ya da ben yiyeceğim. Biri yiyecek yani.
Hepimizden biri yiyecek abi.
Serkan, Serkan artık e, burada şey tamamlandı. Çoktan tamamlandı. Gideceği günü beklesin. Türkan abla gibi. Gideceği günü beklesin artık Serkan. Ama dediğim ya bence Serkan'ı sokmalıyız. Potaya sokmakta fayda vardır. Değil mi? Bunlar çok gevşediler ya böyle. Burada ya bir mesaj alır kendine. Değil mi?
Tabii belki raya girmeye çalışır.
Hayır, raya girsin bana ne?
Nabzı düşürür.
Ya mesaj alır kendine, e, iyice korku sarar ya da korku sarar. Yani bilmiyorum abi yani.
İyice pasifize olur veya ne olur biliyor musun?
Sonuçta artık artık e,
Zincirleri kırar. Harun olduğu gibi olur.
Bombardıman da yapabiliriz ha.
<coughs>
he?
Bombardıman da yapabiliriz.
Yok abi iki kişi.
Yapabiliriz.
Hmm.
Yok yok iki kişi.
Yapabiliriz ama abi e, bunu şöyle yapmamız gerekiyor.
Bombardıman da yapabiliriz.
Abi şöyle bir şansımız varken iki kişiyi sokalım.
beş kişi, altı kişiyken falan yani mesela Kaan o yüzden burada yanımıza tutmamız gerekiyor.
Heh, onu diyorum ben.
Gelecek kişiye biz karar vermemiz gerekiyor ki nasıl soktuk İnci, Abidin, Pınar hepsinin eli kolu titriyordu.
Yeni kişi de evet önemli.
O şekilde abi. Şimdi olur. Şimdi biz grubumuzun zaten gücünü biliyoruz abi. Şimdi olur ama yavaş yavaş bizim acelemiz yok abi. Acelemiz yok yani her zamanki gibi. Gitsin. Ne yaptı Meral, ne yaptı şimdi?
Hiçbir şey. Kaç gündür burada.
Serkan'ın da gitme ihtimali vardır. Bunu söylüyorum ama tabii ki oradan Meral buradan elini sallaya şöyle elini kolunu sallaya sallaya gider buradan yani.
Meral'e göre biraz zor.
Koşa koşa.
Ya ama bunda hemfikiriz yani hepimiz. Ben de çünkü Meral Serkan düşünüyordum yani.
Yani ne olacak? Ne olacak? bir iki üç. Zaten abi ne biliyor musun? bir iki üç. Ortada yazılı zaman gidecek çok adam var. Harun olsun, Buket, Bahadır.
Tabii tabii tabii.
Serkan'ı da oraya koyabilirsin. E Tuncay'ı da bir parça. Yani bunlar abi zaten yazıldığı zaman gidecekler yani.
Evet sıralarını
Ama, ama hani çok güzel mesela bariz hatalar yapıyorlar ya. Öyle öyle zamanlar yani. Hani Serkan artık zaten abi.
sıralarını bekliyorlar abi.
Serkan zaten gider yani.
Yaz, yazacağız. Belki de gidecek, bilmiyorum. Serkan'ın gitsin diye biz yazmıyoruz aslında. Belki de gidecek abi. Yapacak, yapacak bir şey yok yani giderse adam.
Aslında var ya sırası yaklaştı abi ya bu hafta ya haftaya falan bu aralar abi onun
Onun, onun derdini biz mi çekeceğiz yani? Hayır abi, onu yazarız.
gitmeye aday adayı yani.
Bir aklı başına gelsin. Artık gideceğini anlasın.
Ama
Bir ara bir ara yazarız, gider
Cevabı alsın. Ne olur biliyor musun?
ne bu? Şimdi neredeyiz?
zaten.
Yazıldıktan sonra ya efendi olmaya çalışacak ya da abi vanayı açacak, saldıracak.
Nisan'dayız. Tamam, Nisan'dayız. Mayıs'ta bu ekürüden bir tanesi gider.
Tabii bir birisi gider.
Bir tanesi gider.
Biri gider.
Evet.
Yani bu aralar işte abi.
Birisi gider.
Bugün olmazsa haftaya, haftaya olmazsa öbür hafta.
Bun, bunları bir yaz tatiline bir tanesi gönderelim.
Tabii ikisinden birini tatile gönderelim.
Gönderelim, tatile gönderelim.
Çok
İkisinden birini.
Zaten yaz yazın benim burada ne işim var diyen insanlar.
istiyorlardı. Bu, bu kıyamızı da unutmasınlar.
Evet.
Kendileri diyorlardı yazın burada ne işin var gibi.
Tabii. Evet.
Ama işte o yüzden bizde bitiyor işini.
Yazın kendim diyorum.
Tabii bizim olay onlarla
Yazın burada ne işim var diyor.
Bizde bitiyor.
alakamız değil. Bizim dik durmamız, sağlam durmamız.
Bizde bitiyor Altar.
Tabii abi. Onlar ne yaparsa yapsın.
Yani ve yeni gelecek kişilere hayır arkadaşım
Altar.
Yeni kişilerde
Altar.
ortalarda falan
belirleyici olmak lazım.
Duydun? Misafir, biz şimdiki misafirin ne dediğini duydun.
dolaşmasın.
Bizi neden sevdiğini.
Evet.
Abi diyor sessiz konuşuyor bize. Alamam diyor senden süt. Burada şimdi diyor diyemedi yani bizi burada bunlar mahvederler diye. Yanlış anlarlar diye. Geleceğiz alacağız. Biz sizi seviyoruz. Buraya tarafsız olarak geldik.
Ha, haftaya geleceğiz dedi.
En çok da sizin
Bir, bütün bir duruşunuzu.
evet birbirinize kilitlenmiş halinizi seviyorum diyor ya.
Evet.
Annem ha gelecek bak yazdım burada. Emine Hanım. İstek ailesi bak.
Selam olsun.
Mustafa, Emine, İzzet, Selda, Melis, Mert.
Tabii abi.
İstek ailesi. Ha bak burada.
Tabii.
Selam olsun istek ailesi.
Artık şu mesajı çok iyi e, almaları gerekiyor insanların. Ciddi anlamda hani yeni geleceklere biz sonuna kadar yani ben herkese sohbet ediyorum abi. O insanlar bile bak bana mesela nasıl laf söylüyorlar. Ben sohbet ediyorum. Ben herkesle samimiyim ama hani yeni gelen insanlar kendi kafalarına göre böyle heyecan arayıp bilmem ne bir şeyler kurmasınlar.
Öyle benim de öyle.
Yani biz herkese bak Kaan'a da sonuna kadar destek oluyoruz yani. Ne istiyorlar? Tabii ki yani şey Buket gibi. Egosu yüksek oluyor mesela Buket'in. Kız hep bizim yanımıza rahatsız oldu. Niye ben sevilmiyorum? Niye ben sevilmiyorum? E ne yapayım yani şimdi? Benim suçum mu abi bu? Ne yapayım yani?
Sanki orada çok seviyor.
Orada ne Altar?
Sanki orada çok seviyor.
Ne, ne sevilmesi Altar?
Yüzüne gülüp geçiyorlar yoksa. Oy moy atıldığını düşünmüyorum.
Ne sevilmesi Altar ya? Ne sevilmesi?
Sevilmiyor tabii.
Kız adımını buraya attı, hepsi boynuna sarıldı. Sana şimdi yaptıkları. Altar, abi bak Altar'a nasıl laf söyleyen insanlar kalem verdiler giderken Altar kırma ama olur mu? Ya! Kardeşim bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da olmaz ya. Ama abi şimdi bunlar böyle insanlar olduğu için bunlar destekleyen insanlar da böyle şeyler. Ya zihniyet aynı. Ama içinde bak söylüyorum.
Var. Çok iyi insanlar da var.
İyi insanlar da var. Bunların zihniyetiyle aynı insanlar da var.
İyi insanlar var.
Aa, dünden kalma bir şeyim vardı cebimde.
Ne diyorsun sen ya?
Abi.
Yine benim kalemim çıkmasın cebimden. Semih'e bak. Şarjörle geziyor.
Şimdi evet.
Bu da mı boş yok?
O da aha aha o da tırt.
Yorum gibi. Yani ben şöyle düşünüyorum abi.
Anca seni içeriye götürür. <laughs>
<laughs> Benzin gibi benzinciye götürür.
Meral e, İnci vakası gibi çok uygunsuz hareketler yapıyor. Tam biz diyorduk o grubu aşağı çeker İnci dursun falan. Çok tuttuk zıvanadan çıktı.
Aslında onların yazması lazım biliyor musun?
Onların yazdı. Çok tuttuk zıvanadan çıktı.
Onların yazması lazım.
Yani çok tuttuk zıvanadan çıktı.
Bizi aşağıya çekiyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Tuncay abi çünkü çıldırıyor Meral konuş.
Bir daha bir daha böyle insanları burada tutmayalım abi.
Meral konuşurken çıldırıyor çünkü. Tuncay sus diyor.
Böyle böyle insanları
Sen sus diyor, ben konuşurum gibisinden şeyler yapıyor. Aslında onların yazması lazım.
tabii onların yazması lazım. Böyle böyle insanları tutmayalım burada abi.
Yani doğrusu bu. Grubu aşağı çekiyorsun şöyle. Sana bir şey diyeyim mi? Biz se- yazınca sevinecekler. Sadece Tuncay üzülecek.
Tutmayalım abi. Biz zaten biliyoruz neyin ne olduğunu. Yazdığımız zaman istediğimizi yazıyoruz. Gidiyorlar değil mi? Benim için çok önemli değil. O kalmış, bu kalmış. Gidecek. Zayıflayacaklar abi. Her geçen gün yeni umutlar, yeni çöküşler. Yeni umutlar, yeni çöküşler. Adamların görmüyor musun Serkan'ın suratı ne hale geldi abi? Ne hale geldi?
Size bir şey diyeyim mi?
Neden o hale geldi biliyor musun abi? Bir gün birileri geliyor geliyor. Bir gün böyle adamın surat şekli değişti. Yani bu
Bir şey diyeyim mi? Oradan birisi gidince bak e, bizim bireysel geçmeye çalışacak.
psikolojisi bozuldu yani adam.
Bahadır. Geçer bak haftaya.
Adamın bozuldu psikolojisi.
Geçince de dediklerini hatırlatırız ona.
Bana ne abi? Bana ne?
Hayatta geçmem bireysel falan diyordu.
Hala bu kafada bu kafada devam etmesinler o zaman. Gidecek abi, o yüzden yeni gelen insanlar ortada değil. Bizim desteklerimizi bizim yanımızda, grubumuzda değil, yanımızda ittifak yapacağımız. Aa, yeni gelen insanların da burada kalma gibi, ilerleme gibi, yarışma dahilinde bir şeyler yapma gibi planları varsa. Yoksa da ne yapayım yani? Ha iyi, bir hafta kalsam sonra gitsem de olur düşüncesiyle gelenler de yani ne yapabilirim yani? Yapacak hiçbir şeyim yok.
Ama Semih sonradan gelenler de şunu arama, bizim kadar emek vermezler veya kalmak için şey yapmazlar.
Emek vermesinler önemli ama kalmak için.
Onlar ne biliyor musun? Programı güzel bir yere getirdik ya. Onlar gelip bir hafta takılayım, bir ay takılayım, kendimi göstereyim.
Ne demek bir hafta gideyim ben? Ne demek abi ya bir hafta gideyim, elenirsem elenirim.
Düşünceleri bu yönde. Ama bu yönde değil mi Murat abi?
Öyle değil, öyle şey.
Bak şimdi Buket'in babası Murat abi çok güzel bir soru sordu. Dedi ki Buket baştan olsaydı, sıfırdan yarışmaya başlasaydı katılır mıydı, yapabilir miydi? Dedi ki yapamaz dedi. Babası söyledi bak.
Mümkün gönder. Tamam göndermezdim dedi zaten.
Tabii.
Yapamaz dedi çünkü benim kızım.
Kendini göstermeye gelmiş buraya.
Evet.
Şimdi Buket'i oradan almanın bir anlamı yok veya Harun'un. Bir etkileri yok çünkü.
Meral de yok.
Onları eksi yapıyor. Hayır, Meral orada biraz toplayıcı bir unsur.
Meral yok. Tabii. <clears throat> Ya uyandırıyor sabahları çaktırmadan.
Sabah uyandırıyor, kahvaltı, Tuncay'la muhabbet, Tuncay'a moral veriyor.
Ben gözümü açıyorum çaktırmadan gelmiş Tuncay'ın başına.
Evet evet evet. Ben duymayayım diye ona şey yapıyor falan böyle.
Tuncay'ı bir daha yataklara düşürmek güzel olacak.
Size bir şey değil mi?
Zaten umurunda değil. Uyanması, uyansa ne olacak Tuncay? Yine bir şey yok da.
Muhabbet edecek insanı kalmaz.
Bir yataklara düşsün yine.
Tabii muhabbet edecek kıyafetlerine kadar yıkıyor koyuyor böyle ütüleyip.
Tabii yataklara düşsün yine.
Yani oraya çekip çeviriyor abi. Bak Buket'te o misyon yok, onu yapamaz.
Yok canım yok. Tabii.
Buket'e yük binecek, Buket'e iyice abi şey error verecek.
Buket'in tabii Buket'in şeyi başka.
Mavi ekran verecek.
Buket'in misyonu başka.
Buket dolduramayacak yani o boşluğu.
Ama o burada dolanayım böyle
Tabii.
Sonra ne olacak?
bak dışarı çıkayım gezeyim.
Oradan biri gidince Bahadır geçecek o gruba.
Buket çok açık. Yani burada biraz gözükeyim.
Hayatta geçmem dedi diye lafları onunla hatırlatacağız diye.
Biraz daha kalayım. Biraz daha televizyonda görsünler. Belki bir dizi teklifi alırım.
<laughs> Falan filan.
Ha. Hadi. Hadi. Hadi kurnaz. Ne yaptın burada?
Dizi teklifi mi?
Tabii yani.
Öyle abi.
Lan.
Tahtada ne dedi?
Biraz daha kalayım.
Bu isim bir gün marka olacak. Altarda hayretlerle baktım.
Lan.
Daha ikinci gün gelmiş.
Ben bunlar bunun gibi
seksen gündür buradayım, ben öyle bir şey düşünmüyorum. Yani aklımdan geçmiyor.
böyle insanlar var abi işte, yapacak bir şey yok. Her türlü hareketi yapar, kasır atar yani.
Sana bir şey değil mi?
Kendi çıkarları için.
Buket var ya, çok fena pasifize olacak Meral gidince.
E zaten öyle.
O da öyle olacak. Meral tam oradaki taşla, ortadaki taşlardan biri.
E zaten öyle.
Birine iyice kopacak yarışmadan bak.
Evet. Meral'i oradan çekersek.
Tam benim düşüncem bu yönde Meral.
Evet. Meral'i oradan çekersek bunlar.
Tabii abi.
Çünkü
Saldıracaklar, daha da saldıracaklar.
Tuncay'ın, Buket'in.
çünkü şu şekil halka Meral'e halka olarak herkes ona tutulmuş böyle.
Heh, heh, evet abi.
Bak. Böyle.
Tabii.
Evet.
Serkan'ı, Tuncay'ı, Buket'i böyle.
İşte onu diyorum. Tam ortadaki yapı taşı.
Tabii Pınar kadar, Pınar kadar
Harun'u böyle. Tamam mı?
Değil.
değil ama
Değil ama yine toplamaya çalışıyor.
Tamam.
Yani strüktür orada.
yine bir umut onlar için.
Bir taşıyıcı unsur.
Onu oradan alırsak.
Yeni gelen.
Bir abi kafe sallanır.
Evet. Evet.
Kafe sallanır.
Evet.
Bunları iyice birader muhabbetine alırlar. Bahadır'la falan. Bahadır'la umut olurlar.
Dönsün.
İyice aşağı çekerler.
Yine onların umutlarını elinden almak güzel bir şey.
Bir de yeni geleni yanımıza alırsak öbür gelenlere de biz şey yapacağız.
Onu yaptığımız zaman zaten bunu
Kalmasına karar vereceğiz. İyice bunlar çağrısı. Bir ara Abidin Bey sahnede geldi senle bana dedi ya. Ya bizim zaten oyumuzun hükmü yok. Hani siz seçin gibisinden. Yine o günlere dönecek.
ya Altar iki kişi kaldılar, bizi haftaya gönderirsiniz diyordu Serkan.
Hmm. Dilekçe falan yazıyor, şey yazacağız diyorlardı.
Artık biz gideceğiz, topluyoruz sağa sola. Ya adam
Hatırlıyor musun?
Ha tabii tabii tabii. Ben, ben duydum bunu.
Hatırlıyorsun değil mi abi?
Evet.
işte abi bunu bu hale getireceğiz. Ama güvendiğimiz insanlar olacak. Türkan abla yine çıkarları için koruduğumuzu biliyordu ya. Bizim aleyhimizde bir hareket yapmıyordu. Ama sonra ne oldu? Zamandan çıkınca iyice biz yazdık. Çoktan çıkmıştı.